Eğer Fener Patrikhanesi'nin kurucusu kimdir denirse ne diyeceğiz?
Fatih hocam. Fatih.
Yoktu ki Patrikhane diye bir şey kalmamıştı.
Yani Fatih.
Fatih Gennadios getirdi, oraya kurdurdu. Çünkü tebaası vardı. Rum tebaa. Onların Katoliklerle münasebeti siyaseten ve işine gelmiyordu aynı zamanda. Ona karşı bir grup kuracak. Bu Fatih'in politikasıdır. Dolayısıyla o böyle bir şehri ihya etmek istiyordu ve ona dayalı bir imparatorluk kurmak istiyor. Mesele bu. O yüzden bu 1455 tarihli defter var elimizde. Tahrir defteri. Bundan da çok açık bir şekilde kimler ilk yerleşti, nasıl yerleşti bunu görebiliyoruz. O yüzden ciddi anlamda büyük bir tahribat olmadığını, zaten şehrin kötü durumda olduğunu ve Osmanlı'nın eline geçtikten sonra Fatih zamanı itibaren başlayan süreçte şehrin çevresinin değişmeye başladığını ve imarının başladığını, mahallelerin ortaya çıktığını, her bir paşanın birer semti ihya ettiğini, o semtte paşaların adlarının bugün bile hala anıldığını, Mahmut Paşa gibi, Ahmet Gedik Ahmet Paşa gibi daha pek çok paşaların isimleri var.
Tabii yaşıyor.
Her yer. Aşık Paşa'mız meşhur mahallesi var.
Haydar Mahallesi'nin hemen kenarında.
Değil mi? Onun gibi yani. Ya böyle bir imar edilen bir kent var ve içinde de kozmopolit bir yapıya sahip.